Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kolay ve hızlı ilerleyen modeli birlikte yapacağız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini de aktif hale getirirseniz tüm yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bu örneği yetişkin ve çocuk örgülerinde kullanabiliriz. Şimdi hemen örneğimizin yapımına geçelim. Şiş numarası ve ilmek sayısını şimdi gördünüz ve bu şekilde bir sıra ben düz öreceğim. Siz lastikle başlarsanız lastikle yaparsınız. Ben lastik yapmadan başlayacağım için bir sıra düz örüyorum. Evet, bu sırayı düz ördük ve son ilmeğimi de düz olarak aldım. İlk sıram bitti. Şimdi işimin arka yüzünde ve ikinci sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bu sırayı da tamamen ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Evet, ters sıramı da ördükten sonra şimdi ön yüzdeyim. Modeli kurmaya başlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Düz olarak 3 tane ilmek örüyorum arkadaşlar. Burada da bir tane ilmeğimi yine örmeden aldım. Tekrar 3 tane düz örüyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 3 tane örüp bir tane örmeden ilmeğimizi alacağız. Bu sıra bu şekilde. Şimdi işimin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örerek geçtiğim 2 tane ilmek var burada. Onları ters ördüm. Şimdi ipim kendimden tarafa, örmediğim ilmeğimi yine örmeden şişime aldım. Tekrar ters olarak 3 tane ilmek ördüm. Ve bir tane örmediğim ilmeği tekrar örmeden şişime aldım. Burada 3 tane ters, bir tane örmediğimiz ilmeği örmeden alıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar.
Evet, model görünmeye başladı. Şimdi işimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu örmeden aldığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve sırasıyla tüm ilmeklerimi burada düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan bu sırayı bitiriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz iyice ortaya çıktı. Model ilerledikçe ortaya çıkıyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve işimin ters yüzünde tüm ilmeklerimi hiçbir işlem yapmadan ters olarak örüyorum. Model ördükçe ortaya çıkıyor. İlk başta yaparken biraz sönük gibi durabilir. Ama ilerledikçe modeli daha iyi göreceksiniz. Bu genelde tüm örneklerde ve modellerde bu şekilde oluyor. Evet, şimdi modelimizi çapraz kuracağız. Bu örnekleri buraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra düz olarak 2 tane ilmek ördüm. Burada toplam 3 ilmek oldu. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Tekrar 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir tanesini örmeden aldım. 3 ilmek düz ve bir tanesini örmeden aldık. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi modelimizi çaprazlama kurmuş olduk. Evet, modeli çaprazlama kurmuş olduk arkadaşlar. Lütfen modeli anlayana kadar izleyelim. Zaten çok kolay. Şimdi arka yüzde yine örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım ve aradaki 3 ilmeği ters olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alarak aradaki 3 ilmeği ters olarak ördüm. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım.
Evet, modelimizi kurmuş olduk ve işimizin ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alarak tüm sırayı bu sefer düz olarak örerek geçeceğiz. Model bu kadar arkadaşlar. İki kere kurduk ve iyice anladık. Özellikle örgüye yeni başlayan, hiç bilmeyenler için aşırı derecede öğretici bir model ve çok da güzel. Şimdi bu şekilde örgümüze devam edelim. Ben kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı şimdi hemen sizlere gösteriyorum. Evet, kamera arkasında ördüğüm büyük parça. İşimiz böyle görünüyor. Siz isterseniz lastikle başlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde altına 2-3 tane sıra ters örüp bu şekilde de başlayabilirsiniz. Dediğim gibi acemiler için, örgüye yeni başlayanlar için acayip derecede kolay ve elini alıştırmasına çok uygun bir model. Ben örerken çok mutlu oldum. Umarım sizler de benimle birlikte örerek mutlu olmuşsunuzdur. Deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bu şekilde de destek verirseniz çok mutlu olurum. Benimle ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.